İzmir Pasaport İskelesi özelleştiriliyor. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, Türkiye Denizcilik İşletmelerine ait pasaport iskelesinin özelleştirilmesi için ihale açtı. İzmir'in tarihi ve kültürel birikimini en iyi yansıtan mekanlardan biri olan iskelenin yapımı 1894'e uzanıyor.
Bu neoliberal saldırı maalesef bizim gibi ülkelerde de bütün kamu mülkiyetlerinin özelleştirilmesine yönelik bir politik tercihi öne çıkarıyor.
İzmir'in 126 yıllık tarihi pasaport iskelesi özelleştiriliyor. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın Türkiye Denizcilik İşletmeleri AŞ'ye ait pasaport iskelesinin işletme hakkının verilmesi yöntemiyle özelleştirilmesi için açılan ihalede firmaları ön yeterlilik başvurusuna davet etti.
Kamu mülkiyetlerinin özelleştirilerek bütün bunların yok pahasına satılması gerçekten de bugün kabul edilemez bir şeydir.
Sessiz sedasız açılan ihaleyle özelleştirilmesi planlanan iskele, 50 kilometrelik deniz kıyı şeridinde doldurulmadan orijinalliğini koruyan tek kıyı çizgisi durumunda. Pasaport iskelesi aynı zamanda İzmir'in tarih ve kültür birikimi.
İzmir'in en önemli kamusal mekanlarından bir tanesidir. İzmir tarihinin de en özellikli sembol mekanlarından bir tanesidir burası. 1919 yılındaki Yunan işgaline kadar, emperyalist işgale kadar bu işlevini sürdürmüştür. Emperyalist işgalle birlikte Gümrük Muhafaza Baş Müdürlüğü olarak kullanılmıştır bu bina.
İzmir Kent Arşiv Müzesi Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Oktay Gökdemir, Atatürk'ün döneminde izlenilen ulusal ekonomi politikasıyla iskelenin kamuya açıldığını söyledi.
1922'de Ulusal Kurtuluş Savaşı zaferle taçlandıktan sonra özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nda yabancı sermayeye karşı verilen bütün imtiyazlar bir devletleştirme sürecine alındı. Milli mücadelenin kahramanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından bir ulusal ekonomi politikası çerçevesinde buraları devletleştirildi.
Gökdemir, İzmirlilere bu özelleştirmeye karşı çıkmaları çağrısı yaptı.
İzmirlilerin ve İzmir kentinde yaşayanların bu özelleştirme furyasına da karşı çıkmaları gerektiğini düşünüyorum.